Dur oğlum bir bakak bakalım abim ne diyecek.
Oğlum.
Onun hala öfkesi dinmedi ha.
Onu ikna edene kadar işimiz çok zor.
Many months later.
Anamız var oğlum.
Ne yapayım?
Hiçbir şey yapamaz bize.
eight oh one p m.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Gözleri aşka gülen.
Dadi dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yaptın bak.
Karışma ana sen.
Dolunayımı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu.
Abi namusuma çok pişmanız.
Yeter uzatma. İsmail abinin yanına götür çocukları.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya
Elini öpsün bizi helallaşsın.
Yüzüm yok ana. Adamlar kaç kere affetti. Ama bu ikisi her defasında kahpelik yaptı.
İlla diyor ki gel benim annemle münasebete gir ya. Orospu çocuğu pembe.
Allah için vurma abi.
Abisinin amına koyayım lan.
Ben size diyene kadar evden dışarı çıkmak yok lan. Evden camdan kafanızı dışarı çıkarın.
Azerbaycan'dan gelip seni sikerem.
Tamam abi.
Tamam abi.
Bu ne oğlum amına?
Bitsin.